Ayıpsın evet, ben komplo. Hadi bakayım iyi dinle, bu ölüm kalım sonrası bir gün. Şu an biraz üzgünüm ve birazcık da tedirgin ki zaten bir haftadır kendimde değildim. Ki sen neredeydin ki ben sen değilim. Ve hayat bana göre senin eksenindeydi. Geri ver bana ümitlerimi, geri ver bütün tükürdüklerini. Keşke iki yüzün olsaydı bunu görmeseydim. Sana özel hislerim, tabi seni özledim. Hayır bir türlü geri dönmedim. Sen de bir türlü beni görmedin. Şu an sinirliyim, sormayın ağlamamın sebebini. Her şey eskisi gibi olsun isterim. Şu anki gibi resmine bakıp ağlamasam, eskiki gibi bir ümidim olsa. Evet özledim tabi özelsin. Ne zaman geri dönersin? Belli değil mi, ne demek belli değil. İleride ne olacağı net değil. Ama her türlü seni beklerim. Pes değil, isteğim bitmedi. Eskisi gibi değil mi hislerim? Hayır hepsi aynı gitmedi. Sadece bastırdım gizledim. Ben de isterim sana karşı değişsin. Artık bir hayır yok, artık bir yolu yok, artık bir kaçış yok, artık bir doğrum yok. Artık bir hayır yok, artık bir yolu yok, artık bir kaçış yok, artık bir doğrum yok. Neyse, evet kızım neyse, siktir et hepsini sevse. Gerçekten sevse gelirdi geri. Elbette beklemez, keşke geri gelse. Kaç tarih, kaçıncı gün, bugün derbeder olduğum bir gün. Özrüm hatamdan büyük diye anladım bebek, yine de gözümsün. Özür dilemenin suçu olur mu? Soruyorum affeder misin yavrum? Durum bu, son durum bu, kritik artık yolum yok. Ne olur dur, benim için doğru yolu bul. Yalan yok, yalana hiç mi hiç gerek yok. Evet çok, evet çok özlüyorum, ne olursun dur. Biliyorsun seni istiyorum. Rejime karşı gel, rejimim sensin. Diline sahip çık, dilim sensin. Hayatını önemse, hayatım sensin. Yalanı severim, yalanım sensin. Gerekçe esnek değil, gereken ternek eğril. Yeşeren çiçekler bize armağan. Tanrı tarafından bağışlanan bir meleksin. Ama anlamadın bunu asla. Sen gözümde bir bebeksin. Artık bir hayır yok, artık bir yolu yok, artık bir kaçış yok, artık bir doğrum yok. Artık bir hayır yok, artık bir yolu yok, artık bir kaçış yok, artık bir doğrum yok.